Başkanım günaydın.
Başkanım günaydın.
Günaydın, günaydın.
Başkanım hoş geldin başkanım.
Günaydın. Merhaba, merhaba. Sağ olun. Günaydın, sağ olun. Günaydın, merhabalar. Günaydın, ne bunlar? Bunlar ne? Ne bunlar? Tohum, tohum. Ne yapacağız bunları? Toprağa ekeceğiz değil mi? Ne olacak? Çoğalacak. Onun için ekeceğiz değil mi? Evet. Çok sağ olun.
Arkadaşlar şöyle de devam edelim.
Geldiniz, sefalar getirdiniz.
Açalım arkadaşlar. Misafirleri şöyle alalım. Ee, Gökay siz yardımcı olun.
Sağ olun, böyle bereketinizle geldiniz vallahi. Ayağınıza sağlık, çok memnun oldum. İyi misiniz? Sağ olun, merhabalar. Neler getirdiniz?
Ne getirdik? Yöremizde yetişen atalık çeşitlerden. Başta domates olmak üzere.
Çok güzel de gözüküyor.
Çok teşekkür ederim.
Şahane
Sağ olun başkanım. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Başkanımıza çok selamı getirdik.
Evet.
Size de küçük bir iki tane hediyemiz var. Ee, Neptün Hanım ve
Neptün Hanım.
Çok sağ olun, eksik olmayın.
Atakum'umuzun simgesi, Samsun'umuzun simgesi. E, heykelimizi getirdik.
Evet ya, çok Çok sağ olun.
Biz çok teşekkür ederiz bizi davet ettiğiniz için.
Çok teşekkür ediyoruz. Rica ederim.
Çok sağ olun.
Teşekkür ederiz. Çok
Hoş geldiniz. Sağ olun, teşekkürler. Başkanımız Ahmet Bey'in selamlarını getirdik.
Bizden de çok selam sevgi. Çok memnun oldum. Ne güzel bereketinizle geldiniz. Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun abi. Ellerinize sağlık. Sağ olun.
Abi bizim deseydiniz de yani anlatmadınız. Başkanım anlatalım.
Oh yaşa. <laughs> Merhabalar efendim. Günaydın. Vallahi başkanım baksana beş parmak turşuluktan. Ne güzel ya.
Güzel yoğurdunuzdan kaymaklı
Ya mükemmel. Vallahi mükemmel. Ben de yiyeyim.
Hoş geldiniz.
Ne güzel. Ellerinize sağlık.
Tanıtımdan alıyorum bir tane.
Bak merhaba. Merhabalar. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz başkanım. Evet evet evet. Merhaba. Çok memnun oldum. Nasılsınız? Çok memnun oldum.
Teşekkür ederim.
Harika gözüküyorsunuz.
Çok teşekkür ediyorum.
Evet, buradayız efendim.
Böyle yapalım.
Na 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 na. Na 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 na.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Hoş geldiniz. Çok keyifli bir şenlik olacak.
Tüm dünyaca içinden geçtiğimiz karanlık günlere karşın.
Tohumun bereketiyle ülkemize ve tüm dünyaya yayılsın diliyorum. beş Şubat iki bin on bir'de ilk kez Seferihisar'da gerçekleştirdiğimiz tohum takas şenliğinden bugüne kat ettiğimiz yol bizi gururlandırıyor. Aradan geçen on bir yılda sadece atalık tohumlarımızı korumak ve çoğaltmakla kalmadık. Aynı zamanda o tohumları var eden ana düşüncenin doğayla uyumlu ve sakin bir yaşamın da tohumlarını çoğalttık, Türkiye ve dünyada yayılmasını sağladık. Değerli katılımcılar, tohum asıl varlığını kendini çoğaltma gücünden alır. Bu güç sadece kendini kopyalamayı değil, aynı zamanda değişen dış koşullara uymayı da mümkün kılar. Çoğalmak ve çevresine uyum sağlamak. Tohum ancak bu ikisi birleştiğinde bereketi doğurur. iki bin altı yılında beş bin beş yüz elli üç sayılı tohumculuk yasasıyla yazık ki tohumu var eden bu iki temel özellik yasaklandı. Bu yasayla tohumun kontrolü tamamen şirketlere verildi. on dokuz Ekim iki bin on sekizde çıkarılan yönetmelikle bu daha da pekiştirildi. Yani yerli ve milli tohumlarımız göz göre göre yok edildi. Tümüyle tohum şirketlerine muhtaç, yeniden çoğalma özelliğini kaybetmiş hibrit ithal tohumların önü açıldı. Kültürümüz, köklerimiz ve geçmişimize ait olan birikimle beraber geleceğimiz de ipotek altına alındı. Verimi yüksek diyerek memleketin her yerini ithal ve yabancı tohumlara boğdular. Yerli tohum ve ırklarımızı teker teker tasfiye ettiler. Yabancı tohumlar vatanımızı günden güne istila ederken topraklarımız çoraklaşmaya, göllerimiz kurumaya, derelerimiz birer birer yok olmaya başladı. Yeraltı sularımız yüzlerce metre derinlerde kayboldu. Üstelik bunları yapanlar yerli ve milli olma hamasetini de yaptılar. Peki bizi biz yapan tohumumuzdan, toprağımızdan, suyumuzdan daha yerli ve milli ne olabilir? Tohumu değiştirdiğiniz anda aslında her şeyi değiştiriyorsunuz. Üreticimiz tohumda dışa bağımlı hale geldiğinde tarımda topyekün dışa bağımlı hale geliyor. Yani bağımsızlığını yitiriyor. Yani postalların yerini ithal tohumlar alıyor.
Atalık tohumları yasaklayanlar, yabancı tohumların yurdun her karış toprağını ele geçirmesine izin verenler yerli ve milli olamaz. Yerli ve milli olan bin bir emekle bir avuçluk kara kılçık tohumunu sandığında yıllarca saklayan Gödenceli Halil İbrahim amcadır. O tohumları büyük bir özenle koruyan Anadolu kadınlarıdır asıl yerli ve milli olan. Atalık tohumlarla ilgili adımlarımıza iki bin dokuz yılında ilk olarak köylerimizden başladık. O gün değerli arkadaşlarım ev ev, köy köy dolaşarak o yerli tohumları topladılar. Bu süreçte en büyük desteğimiz kadınlarımız oldu. Onların sandıklarında yüzlerce yıldır biriken hazineyi dünyanın en güzel bankasına dönüştürdük. iki bin on birin Mart ayında Seferihisar'da Can Yücel Tohum Merkezi'ni açtık. Aradan geçen on bir yıl içinde sadece İzmir ve ilçelerinde değil, yurdumuzun dört bir yanında yavru vatanımız Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde tohum takas şenliklerinin düzenlenmesine eşlik ettik. Ve Seferihisar'dan tam on yıl sonra geçtiğimiz Mart ayında Bornova Aşık Veysel Parkı'nda Can Yücel Tohum Merkezi'ni açtık. Aşık Veysel ve Can Yücel gibi iki ölümsüz ustanın ismini Anadolu'nun tohumlarını ölümsüzleştirmek için aynı mekanda buluşturduk. Bugün Türkiye'de yerel tohum ağımız İzmir'den Ardahan'a, Kars'a uzandı. Ürettiğimiz tohumları Anadolu'nun her köşesiyle paylaşmaya devam ediyoruz. Doğu Anadolu'daki tohum seferberliğimiz bu bahar Kars'ın Susuz'unda devam edecek. Seferihisar'da ilk takas şenliğimizde bize emanet edilen bir avuç kara kılçıkla bugün İzmir'de binlerce dekar alanda serpilerek boy veriyor. Bugün o bir avuç tohumdan yedi yüz ton kara kılçık buğdayını hasat edeceğiz. Üreticimizden de bu kara kılçık buğdayını yedi liradan satın alacağız. Eylül iki bin yirmi ikide ise tohum mücadelemizi bir adım daha büyüteceğiz. Atalık tohumlarımızın koruyucusu küçük üreticilerimizi birer ihracatçı haline getirmek için dünyanın en büyük fuarı Terra Madre'yi, gastronomi fuarı Terra Madre'yi İzmir'e taşıyoruz. Terra Madre Anadolu Fuarı İzmir'in refahını büyütmek ve adil paylaşımını sağlamak için attığımız en temel adımlardan biri.
Değerli konuklar, önümüze konan tüm engellere rağmen ülkemizi yoksulluğun ve kuraklığın pençesinden kurtaracağız. Bunu bir tohumun zekasını rehber ederek onun sadelikten aldığı güçle başaracağız. Bizim mücadelemiz borç batağına sürüklenen köylümüzün daha fazla ithal tohuma, ithal ilaca, ithal yeme mecbur kalmaması için, üreticimizin doğduğu yerde doyabilmesi için, bu bereketli toprakların çoraklaşmaması için, yoksulluğa son vermek için, atalarımızdan bize emanet edilen bu eşsiz vatanı yaşatmak için çocuklarımıza çok güzel bir gelecek ve bir avuç tohum bırakabilmek için tohum takas şenliğimizde bugün bir araya gelmemizin esas gayesi bu. Çünkü tohum köktür, gelenektir, gelecektir.
Evet, Başkanımız Sayın Tunç Soyer'in ellerinden alıyorlar minik eller, minik tohumlarını. Dileriz onlar da tohumları da birer çınar olacaklar. Cem Seymen, uzman doktor Ülkümen Rodoplu ve doçent doktor Levent Kösten bizlerle birlikte olacak ve tohumlarımız saçılıyor. Tohum takas şenliğimiz böylelikle başlamış oluyor. Çocuklarımız, Sayın Başkanımız, İzmir Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Tunç Soyer'le birlikte ilk
İzmir'de tarımsal kalkınmaya yaptığınız katkılardan dolayı teşekkür ederiz. Gerçekten İzmir'e yakışır bir başkansınız. Bunlar da sizin. Yani bu ektiğiniz tohumların meyvesi.
İnanın, inanın kırsalda çok emeğiniz var. Hep de anılıyorsunuz.
Vallahi şahane olmuş. Ellerinize sağlık. Kolay gelsin hanımlar.
Elinize sağlık.
Ödemiş helvası, yaz helvası.
İyiyim, sağ olun. Sizler de iyisiniz. Merhaba efendim.
Kolay gelsin.
Evet. Hoş geldiniz başkanım. Nasılsınız?
Tarımla, tohumla ve milli bağımsızlığın ne demek olduğu gibi kavramları anlamama vesile olan bir ziyaretti Seferihisar aslında. Yani kafamda zaten olan birçok şeyin yerine oturduğu müthiş bir e, yerel pazara gitmiştik. Ve sonra üstünde çok düşündüm, çok araştırdım ve misyonumu tamamen tarım üzerine kurdum. Çünkü biraz önce Sayın Başkan'ın da söylediği gibi e, bağımsızlığımıza, milli güvenliğimize vurulan en büyük darbelerden bir tanesi olduğunu gördüm. Yapılan iş bir yurtseverliktir, bir vatanseverliktir. İyi ki de Tunç Soyer gibi, Neptün Soyer gibi neferler var ki bağımsızlığın yeri İzmir'di. İzmir'den yola devam.
Mesela tohumu ekiyorum, e, derin bir yere ekiyorum. Ondan sonra e, toprağın nemini kullanarak çapayla.
Vallahi tarladan sofraya.
Nereye gidiyoruz şimdi? Ya tohum ekmeği. Ay ne güzel, hadi bakalım. Aferin.
Elinizle
Vallahi çok güzel oldu. Bak o da çok güzel yaptı. Böyle böyle yapıyorsun, hiç kirlenmiyor. Aferin. Bastır bastır bastır.
Ağaç.
Ağaç mı? Ay çok güzel. Meyveler elma mı? Çok güzel olmuş. Aferin sana.
Evet.
Arı mı oldu?
Bu da sümüklü böcek.
Bu da sümüklü böcek. Çok güzel olmuş. Baksana.
Bu da maymun.
O da maymun. O da çok tatlı.
Bu da şöyle bir hayvan bakıyordu bizim hayvan.
Ay çok güzel olmuş. Hepsi şahane olmuş.
Arı, Arı evi.
Bu ne? Bu? Arı evi. Ay çok güzel. Bunlar Bulutlar.
Bulutlar.
Bravo. Alkışlıyoruz. Bravo. Utkucuğum tebrik ediyorum seni. Çok güzel yapmışsın. Aferin sana.
En sevdiğim tezgah burası benim.
Evet ya, değil mi? Vallahi kolay gelsin. Çok sağ olun.
Buradayız.